Sevgili Satoshi takipçileri, ekran başına hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Bu bölümde kripto ailesinin çok önemli bir ismi, çok değerli bir dostum bana eşlik etmiş olacak. Bu güzel manzarada sevgili Oytun Es bizlerle. Evet, kripto teknik kurucusu ve piyasa uzmanı sevgili Oytun Es. Hoş geldin Oytun, nasılsın?
Hoş bulduk Murat, nasılsın, iyisin?
Çok teşekkür ederim. Valla seni gördüm daha iyi oldum diyelim. Şimdi bolca Bitcoin'i konuşacağız. Bitcoin'in akıbetini, geleceğini, anını, her şeyini konuşacağız yani özetle Oytun. Basit bir soru gibi geliyor ama herkesin Bitcoin tanımı çok farklı biliyorsun. Senin için Bitcoin nedir? Ne anlam ifade ediyor? Çünkü çok tartışılıyor. İşte bir emtia mı, bir dijital varlık mı ya da bir tasarruf aracı mı? Sence Bitcoin nedir?
Ya tabii ikisi farklı farklı bana göre cevaplanması gereken sorular. Bitcoin nedir diye böyle çok kısa bir cevap verecek olursam ben değer saklama aracı olarak Bitcoin'i nitelendiriyorum. Benim için anlamı ne sorusuna gelecek olursak benim için aslında Bitcoin her şey. Dünüm, yarınım, pişmanlıklarım, iyikilerim. Çünkü biliyorsun uzun zamandır piyasanın içerisindeyiz.
Pişmanlığın nedir Bitcoin ile ilgili?
Tabii erken sattığımız Bitcoin'ler var.
Evet.
Oradan baktığın zaman pişmanlık çerçevesi var. İyikilerimiz tabii ki yani geçmişe baktığımız zaman iyikilerimiz daha ağır basıyor ama keşkelerimiz de tabii ki var Bitcoin tarafında. Uzun zamandır hayatımızın çok büyük bir kısmını kapladığı için biliyorsun yani biz de 2017 yılından bu yana yayınlar yapıyoruz. 2015 yılından bu yana da ben Bitcoin tarafında yatırımcıyım.
Evet.
O yüzden geriye dönüp baktığımda 7 yıllık bir geçmişim olmasına rağmen hayatımda çok büyük bir alan kapladığını net bir şekilde görebiliyorum.
Biz tabii Oytun'la çok fazla televizyon yayını da yaptık ve aslında Bitcoin'in dününü bugününü çok iyi biliyoruz ve benim de pişmanlıklarım var. Hani <laughs> ah keşkelerim çok fazla var.
3000 dolarda yayın yaparken dün gibi değil mi?
Oytun'a hep böyle teknik analiz çizdirdik nereye gider bu diye ama çok büyük bir zirve de gördü. Hani orada tren kalktı, tren kalktığı zaman binemeyen yatırımcılar da oldu. İşte ya da yanlış zamanda binen, yanlış vagona binen yatırımcılar da oldu. Bir daha o tren o durağa gidecek mi Oytun sence?
Ya şöyle söylemek lazım. Yani Bitcoin tarafında yani bu trendler, boğa piyasaları, ayı piyasaları biraz sizin bakış açınıza doğru orantılı. Yani geniş perspektifte baktığınız zaman Bitcoin zaten ben hep aynı şeyi söylüyorum. Çıktığı günden bu yana bana göre boğa piyasasında. Yani 2009'da hayatımıza girmiş bir varlıktan bahsediyoruz. 2022 yılındayız ve dolar karşısında ve diğer para birimleri karşısında edindiği kazanımlar net bir şekilde ortada. Ben Bitcoin'de trendin hala yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzdeki süreçte Bitcoin tarafında daha gidilecek çok yol var.
Evet.
Fiyat anlamında da bu böyle, teknoloji anlamında da bu böyle, adaptasyon anlamında da bu böyle. O yüzden Tabii ki burada kesin şu olacak, özellikle kripto paralarla alakalı kesin şu olacak, fiyat buraya gidecek demek doğru değil. Ama aynen öyle.
Zaten piyasada çok belirsizlik de var. Çok da haklısın.
Ama benim bakış açım şu, Bitcoin tarafında hem fiyatlanma anlamında, sadece Bitcoin demeyelim yani kripto paralar anlamında, hem fiyatlanma anlamında hem teknoloji anlamında şu anda emekleme aşamasındayız. Daha gidilecek çok yol, varılacak çok zirve var.
O zaman bu zaman zaman olan satışlar, zaman zaman olan düzeltmeler sadece boğa piyasası içerisinde bir teknik anlamda bir düzeltme olarak okuyorsun. Yoksa bir ayı piyasasına girdiğimizi Bitcoin'de göstermiyor. Çıktığı günden bu yana aslında bir boğa piyasasının içindeyiz. Sadece zaman zaman geri çekiliyoruz anladığım kadarıyla.
Murat, bunlar hep oluyor.
Evet.
Yani şöyle söylemek lazım. Bitcoin'in fiyat hareketlerine baktığımız zaman yani 1170 dolara kadar yükselen Bitcoin'in 150 dolarlara kadar geri çekildiğini görüyoruz.
Evet.
Aynı Bitcoin 150 dolarlardan 20 bin dolara gitmeyi başardı. Aynı Bitcoin 20 bin dolarlardan 3200 dolara geriledi.
Evet.
3200 dolarlardan 69 bin dolara gitti.
Yani neresinden bakarsan aslında o önemli.
Bu bir döngü.
Evet, döngü.
Aynı döngüler yine devam ediyor ve şu an o kadar da ahlanıp vahlanacak bir durum yok.
Evet.
Geçmiş döngülerine baktığımız zaman o kadar da sert bir düşüş yapmadı.
Tabii.
Yani 69 bin dolarlardan 20 bin dolarlara gerilemiş bir Bitcoin fiyatlaması var. Anlayabiliyorum.
Evet.
Diğer piyasalara göre çok daha sert bir düşüş ama tarihine baktığımız zaman bunu hep yapıyor.
Bitcoin tabii böyle şey, yani biz Satoshi kanalı olarak bizim için Bitcoin çok değerli. Ama Bitcoin deyince işte kripto para ailesinin içerisinde bir ürün baktığında tabii Bitcoin bu teknolojiye getirir, blockchain teknolojisi, ama Bitcoin vari başka bir kripto para sence var mı Oytun? Yani sence şu da bir Bitcoin kadar büyük bir anlam ifade ediyor, değerli. Bunu da mutlaka kontrol bir bakmamız gerekiyor diyebiliyor musun? Bir de her kripto paraya bakamıyoruz, takdir edersin ki. Teknolojisini bilmiyoruz, ekibini bilmiyoruz. Burada da izleyicilerimize sen hep uyarıyorsun zaten.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz kendi takipçilerine de. Ama bu aileden, bu camiadan, bu yatırımcılara neler söylemek istersin?
Bu kadar büyük potansiyel barındıran bir proje bana soracak olursan hiç düşünmem, direkt Ethereum derim.
Ethereum.
Başka projeler de söylenebilir ama onlar biraz manipülatif kaçabilir. Hiç düşünmeden direkt vereceğim cevap Ethereum olur. Çünkü Ethereum baktığımız zaman evet Bitcoin'den çok sonra hayatımıza girmiş bir kripto varlık. Ama şu an üstlendiği görev, tabii bunların ikisinin yolları birbirinden çok farklı. Yani aynı şeyi amaçlamıyorlar. Şöyle söylemek lazım Ethereum'u. Bitcoin'de belli bloklar var. Bu bloklar kapanıyor. Ethereum'da da en basit tabiriyle şöyle söylemek lazım. Bu bloklara belli durumlara göre karar verebilme yeteneği eklenmiş oluyor. Önümüzdeki süreçte benim açıkçası Ethereum'dan da beklentilerim çok yüksek. Hatta şöyle düşünmek lazım. Önümüzdeki süreçte merge var. Ondan sonra 2023'te önemli güncellemeler var. İşte sharding gibi. Ethereum tarafında ağın içerisinde bazı sıkıntılar var. İşlem ücretlerinin çok yüksek olması, ölçeklenebilirlik problemleri gibi. Bu Ethereum 2.0 güncellemeleriyle beraber bu taraftaki problemleri Ethereum ağının üzerinden atması bekleniyor.
Hı hı.
Ki ben bunu yapacaklarına inanıyorum. Bunlar olduktan sonra Ethereum tarafında Bitcoin paritesinde de ciddi kazançlar görülecek diye düşünüyorum.
O zaman sevgili Oytun'un saymış olduğu bu koşullar gerçekleştiği zaman Ethereum'da çok ciddi bir potansiyel görüyoruz. En azından hani Bitcoin'in yüzdelik yükseliş kadar belki ya da o anlamda büyük bir değerde olacak.
Kesinlikle.
Satoshi ile ilgili çok böyle şehir efsanesi var. Hatta bir Japon amcamız değil mi? Yani ismi Satoshi Nakamoto olduğu için isim benzerliği kurbanı.
Evet. İsim benzerliğine kurban gitti. <laughs>
Google'a yazdığınız zaman Satoshi deyince o amcamız çıkıyor maalesef. Tabii belki yani işte bir uyandığın zaman ertesi gün yeni bir güne Satoshi olarak işte tüm dünyayı değiştiren bir teknoloji imza atan biri olarak algılanıyorsun, lanse ediliyorsun. Başka bir psikolojiye girebilir insan. Çok zor bir durum. Ona <laughs> buradan gerçekten de yaşıyorsa eğer <laughs> başarılar diliyorum bu mücadelesinde. Şimdi işin şakası bir yana gerçekten Satoshi sence kim? Çünkü dünyayı aslında hep biz bir merkezden yönetilmeye alışmışız. Yani bu sistem işte vatandaşın da bir taraftan yönetilmesi ya da işte bilginin de bir merkezden yönetilmesi gibi bir noktadaydık. Ama tamamen merkeziyetsiz bir dünyaya doğru gidiyoruz. Muhtemelen dış politikada, ekonomide değil mi Oytun? Yani her alanda bize sirayet edecek. Bu teknolojiyi sadece bir kişi mi getirmiştir yoksa birden fazla kişi midir ve neden sence Satoshi ismini kullandı?
Evet. Şimdi tabii şuradan başlamak lazım. Satoshi kim?
<laughs>
Yani benim tabii ki bunu net bir şekilde burada cevaplayabilmem mümkün değil ama benim tahminimce Hal Finney.
Biliyorsan söyle bak. Sağ ol.
<laughs> Aramızda kalsın falan diye ben fısıltıyla şurada sana söyleyeyim.
<laughs> Gizleme benden. Aramızda kalsın. Sen bana ya da yayından sonra söylemek istersen.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bence Hal Finney. Yani bütün özellikleri taşıyor bununla alakalı.
Hı hı.
Tabii ki farklı düşünceye sahip olan birçok insan var. Bu konuda görüş ayrılıkları var. Bunlardan hiçbirisi de olmayabilir. Bambaşka bir insan olabilir. Bambaşka bir grup olabilir.
Evet.
O yüzden kimliğiyle alakalı şu an net bir şey tabii ki söyleyemiyoruz. Ama bana göre Hal Finney olmasa, Hal Finney zaten vefat etti. Hal Finney olmasa da başka biri bile olsa ben şu anda yaşadığını düşünmüyorum.
Evet.
Eğer tabii ki sadece bir kişi ise. Tabii burada şunu sormak lazım. Yani Satoshi'nin kim olduğunun ortaya çıkması önemli mi? Ya da Bitcoin'e fayda mı getirir, zarar mı getirir? Bence faydadan çok zarar getirir. Çünkü Satoshi'nin kim olduğunun bana göre çok bir önemi yok.
Değil mi? Getirdiği şey önemli değil mi?
Satoshi'nin evet ortaya koyduğu vizyon önemli ve Satoshi bu vizyonu ortaya koydu ve gitti.
Teknoloji önemli. Evet.
Yani ben en azından gitmedi bilmiyorum ama şu an bu kadar uzun bir süre cüzdanlarının hareket etmiyor olması vefat ettiğiyle alakalı bana göre önemli bir indikatör.
Evet. Ya da gitmedi bilmiyoruz ama Bir de Oytun, yani sözünü balla kesiyorum. Zaten bu merkeziyetsiz bir dünyanın kapısını aralayan bir şey olduğu için neden kişi kendini bir olayın merkezine koysun ki, değil mi?
Tabii işin felsefesine de uymuyor, ruhuna da uymuyor.
O yani felsefesine çok aykırı bir durum yani. Evet.
Çünkü her insanın zaafları vardır.
Evet.
Belki bazı problemli yanları var. Biz bunları bilmiyoruz tanımadığımız için.
Kesinlikle.
Ama eğer ortaya çıkarsa ve bu problemli yanları da ortaya çıkarsa o problemli yanlar üzerinden Bitcoin'e vurulmaya başlanacak. Bitcoin'in merkeziyetsizliği zarar görmeye başlayacak. Bana göre Satoshi'nin bu şekilde anonim kalması doğru olan bu.
Beni acayip ikna etti Oytun şu anda. Gerçekten hep böyle Satoshi kendini gizliyor, neden gizliyor diye düşünüyordum ama şu anda seninle olan sohbetimde çok daha net şekillendi. Teşekkür ederim. Şimdi sen ilk ne zaman yatırım yaptın? Ben seni ilk aradığım zamanı hatırlıyorum. Levent'te bir çerezcinin önünde, kuru yemişçinin önünde aramıştım.
Evet, 2017, 2018 mi?
2017 olabilir.
2017 veya 2018.
2017 sonu 2018.
Evet.
Oytun'un bir şekilde numarasını buldum. Kripto Teknik ailesinden biliyorsun. Sevgili Altuğ İşler'e sevgi selamlarımızı iletelim. Yayınlarını izleyip ben Oytun'a mutlaka televizyonda yayın yapmalıyım diye bir şekilde numarasına ulaşmıştım ve çok da mutlu olmuştum ve yani gerçekten de bir dost edinmiş oldum. Çok sağ ol.
Kesinlikle öyle.
Şimdi sen bu ilk ne zaman, yani bizimle tanıştığın zamanlarda mı Bitcoin almıştın? Ve hani söylemek ister misin bilmiyorum ama balina mısın? Arkamızda da boğaz manzarası var. Kaç tane Bitcoin <laughs> var acaba?
Şöyle, benim ilk Bitcoin ile tanışmam 2015 yılında oldu.
Hı hı.
2015 yılında bir film çekimi. Bundan evvel ben bir yapım şirketimiz vardı. Filmler çekiyorduk. 2015 yılında bir ortak yapım esnasında bir yabancı, Danimarkalı bir görüntü yönetmeninin tavsiyesiyle ben Bitcoin ile tanıştım.
Çok enteresan. Şimdi sen film çekmeye gittin.
Tabii kendisi de böyle
Bu arada Oytun Mimar Sinan sinema mezunu, aynı zamanda ekonomiyle ilgili tabii ki eğitim aldı.
Mimar Sinan sinema mezunuyum. Uluslararası finans okudum.
Uluslararası finans eğitimi. Yani çok değişik bir hikaye. Sen bir film setindesin, oradaki görüntü yönetmeni sana söylüyor bunu.
Evet. Yani bu film setlerinde genelde akşamda geniş sofralar kurulur, sohbet edilir, muhabbet edilir.
Evet.
O sohbet esnasında o görüntü yönetmeni birazcık böyle riskli varlıkları çok seviyordu. Fakat tabii böyle işin ruhunu, felsefesini bilmiyor. Yani masada sofrada sohbet şu şekilde geçti.
Bilmiyor.
Ya dedi bir şey buldum, çok artıyor işte Bitcoin diye, işte çok para kazandırıyor falan. Bizim de o dönem böyle çakralarımız çok açık o tarz konulara.
Evet.
Ya neymiş falan diye biz de böyle onun üzerinden bir yatırım durumuna girdik.
Hı hı.
Daha sonra İstanbul'a döndükten sonra ben ne olduğunu incelemeye başladım. Ya dedim bir şey yatırım yaptık ama biz neye yatırım yaptık? <laughs> Yani bir bakalım iyi midir kötü müdür?
Bir de dijital bir şey değil mi? Kafamızda hiç böyle daha önce bir şeyler almış mıydın böyle hissedir, senettir?
Evet, yani çok da oturmuyor tabii kafada. Tabii borsa tarafında zaten şeyimiz var, pratiğimiz var.
Pratiğiniz var.
Ama Bitcoin'i ilk defa duyuyoruz.
Evet, çok enteresan.
Yani nedir bilmiyorum. O dönemde çok yoğun bir çalışma temposu var. İstanbul'a döndüğüm zaman anca bakabilme fırsatı buldum. Ya dedim bir şeye para yatırdık, neye para yatırdığımızı bilelim, bir araştıralım falan. Bu sefer Bitcoin'i araştırmaya başladığımız zaman ben de kafada böyle ampuller uyanmaya başladı. Ya dedim bu korkunç potansiyel barındıran bir şey. Niye biz bunu daha önceden öğrenmedik falan.
Evet.
Ondan sonra tabii bir ciddi bir inceleme, araştırma dönemi başladı. Ben böyle bir şeye kafayı taktığım zaman öyle cılcığını çıkartana kadar okumayı çok seviyorum.
Gerçekten öylesin ya. Yani evet, sen seviyorsun evet.
Bir araştırma süreci başladı.
Ondan sonra o şekilde devam etti.
Süper.
2017 yılına gelince de ya dedik bu kadar böyle şey yapıyoruz.
Harika hikaye.
Niye biz bunun yayıncılık kısmına geçmeyelim? Niye bir kanal kurmayalım?
Sen gerçekten de bence vizyoner bir girişimcisin. Ben seni girişimci olarak adlandırıyorum. Şöyle yani bir startup gibi bunu kurguladın. Bitcoin'i o görüntü yönetmeninden duydun. O safhada onu bırakmadın. Üzerine bir de bu işin teknolojisine girip bir token ihracına kadar geldin Oytun. O yüzden seni gönülden tebrik ediyorum. Bir taraftan da televizyonda da insanlara yorum paylaşıyorsun ama herkes tabii ki bizim için yani ekranda yorum paylaştığımız kişileri tercih etmemin sebebi güvenilir olması ve insanlara kandırmaması özetle.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani çünkü bu piyasada yalan dolan da çok maalesef. İşte bazı tokenlarını işte pazarlamaya çalışıyorlar ama yatırımcıyı sonra unutuyorlar, işte reklam parası alıyorlar. Sen hiçbir zaman bu işin içinde olmadın. O yüzden güzel bir noktadasın. Bir dostun olarak seni gerçekten de böyle mutlulukla izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi dünya da bir yere gidiyor. İşte bir taraftan tabii pandemiyi atlattık. Pandeminin içerisinde dijitalleşmeyi konuştuk. Herkes herhalde artık nakitsiz topluma hazır. Dijitalleşme, metaverse'tür, işte DeFi'lardır. Havada uçuşuyor birçok kavram ve alan. Ama Bitcoin hep biz şöyle söylemiştik. Yani enflasyona karşı en iyi korunma aracı olarak konuştuk.
Doğru.
Üzerine bir de resesyon çıktı. Hatta resesyondan stagflasyon tartışmaları da var. Ama tam anlamıyla Oytun böyle enflasyona karşı Bitcoin de beni iyi korudu diyemiyoruz. Yani bunun sebebi ne? Yani Bitcoin aslında enflasyona karşı iyi koruma aracı değilmiş mi? Bunu mu anlamamız gerekiyor?
Bence Bitcoin enflasyona karşı bir koruma aracı değil demek için çok erken.
Hı hı.
Niye bunu söylüyorum? Şundan dolayı. Bu arada sadece Bitcoin değil, altın da koruyamıyor şu an. Yani en yüksek oranda koruması <laughs> gereken altın çağlar boyunca ama şu an altın da maalesef korumakta çok güçlük çekiyor.
Altında koruyamıyor, evet. Tabii tabii.
Ben şöyle düşünüyorum orada. Şimdi pandemi sürecini iyi hatırlayalım. Pandemi sürecinin başında biz hep şunu söylüyorduk. Bu pandemi süreci Bitcoin'e yarar. Niye? Çünkü Bitcoin bu tarz kaoslardan beslenir. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir durum var. Pandemi sürecinde Bitcoin bir gecede 7.000 dolarlardan 3.500 dolarlara geriledi. O zaman da yine aynı konuşmalar vardı. İşte Bitcoin bu savaşı iyi veremedi. Bitcoin bu savaşta başarısız oldu. İlk defa böyle büyük bir savaşa girdi. Bu savaştan mağlup çıktı. Biz o zaman da aynı şeyi söyledik. Söylemek için bunu erken. Şimdi dönüp baktığımız zaman pandemi süreci Bitcoin'le alakalı nasıl bir sürece sebep oldu diye baktığımızda aynı Bitcoin 3500 dolarlardan 69 bin dolara gitti. Pandemi süreci Bitcoin için olumlu bir tecrübe oldu. Şu an bunu çok net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Şimdi ben enflasyon noktasında bu sürecin ben hala sonuna geldiğimizi düşünmüyorum. Ya ben bundan sonraki süreçte artık enflasyonun iyice çığırından çıkma noktasına gelebileceğini düşünüyorum.
O zaman en kötü daha yaşamadı dünya enflasyon konusunda.
Bence yaşamadık.
Biz daha o piki göreceğiz, zirveyi göreceğiz sanırım.
Bence yaşamadık. Bence yaşamadık ve enflasyonun yukarı gittiği oranda Fed'in faiz arttırması, merkez bankalarının faiz arttırması bana göre çok da mümkün olmayacak. Çünkü her arttırılan faizin bir bedeli var.
Evet.
Hem kişilerin hem şirketlerin finansman maliyetini yukarı çekiyorsunuz. Burada da ekonomiyle alakalı çok ciddi problemler baş göstermeye başlıyor. O yüzden önümüzdeki süreçte bana göre Bitcoin tarafında burada olumlu yönde fiyatlanmalar göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Enflasyonla mücadele zaten merkez bankaları çok samimi de mücadele edemiyor. Çünkü bir taraftan da tabii ki siyasetçilere, işte hükümet yetkililerine ya da hükümet liderine, başbakana, cumhurbaşkanına şöyle mesajlar vermek zorunda kalıyorlar. Bu ülkeyi neden resesyona soktun?
Tabii.
Hatırlarsan ABD ekonomisi iki çeyrekte büyüyemedi. Teknik anlamda resesyona girdi. Joe Biden dedi ki bana hiç resesyondaymışız gibi gelmiyor dedi.
Gelmiyordu.
Yani böyle hani bir resesyon var ama ben hiç öyle hissetmiyorum.
Evet.
Hatta Janet Yellen da şey dedi, yani kitabi bilgilere baktığınız zaman resesyon, ekonominin küçülmesi vesaire, okey ben bunu kabul ediyorum dedi. Ancak ABD ekonomisine baktığın zaman istihdam yaratan bir ekonomi vesaire. Dolayısıyla bence akademik olarak teknik resesyon kısmına biz dahil olmuyoruz denildi. Şimdi siyasiler birazcık böyle anladığım kadarıyla bu faiz artım sürecinde çok samimi adımlar atmıyorlar. Çünkü resesyona itmeden bir ufak faiz artışa doğru gidecekler gibi duruyor.
Bir de Murat orada bence şunu da söylemek lazım. Şimdi Bitcoin'i ortaya çıkartan dinamikleri unutmamak lazım.
Tabii.
Bitcoin ne zaman ortaya çıktı? 2008 krizinden sonra ortaya çıktı. Yani bir bakıma ve 2008 krizine bir tepki söz konusu. 2008 krizinde ne oldu? Yine merkez bankaları, değil mi? FED batan bankaları kurtarmak için para basım sürecine girdi. Bastı bastı ve buna tepki olarak Bitcoin ortaya çıktı. Şu an pandemi sürecinde de korkunç miktarda basılan paralar var. Yani şu an Bitcoin'i besleyen damar aynı şekilde devam ediyor. Yani Bitcoin ortaya çıkış hikayesine uygun şekilde maalesef merkez bankaları davranmaya devam ediyor. O yüzden ben önümüzdeki süreçte bunun tersi yönde Bitcoin'in lehine değişeceğini düşünüyorum.
Evet, parayı anlamsızlaştırdı merkez bankalar.
Aynen öyle.
Gerçekten de bir değerini azaltmış oldu. Trilyonlarca dolar para piyasada dönüyor ama vatandaşın, dünya vatandaşlarının refahı artmıyor. Ülkelerin borçluluk düzeyi artıyor ama piyasada da bir sürü para var. O parayı da çekemiyorlar çünkü bir taraftan da ekonomi buna alışmış durumda.
Aynen öyle.
Böyle değişik bir dünyada. O yüzden Bitcoin'in bu arzı sınırlı olmasının çok kıymetli olduğunu anlamaya başladığımız zamanlar. Tam anlayamadı bence dünya yine de.
Değil.
Evet.
Yani herkes şu an Bitcoin'i duydu, kripto paraları duydu ama ruhunu, felsefesini çok net bir şekilde bilmiyorlar. Bana göre önümüzdeki süreçte adaptasyonun artmasıyla beraber Bitcoin'in kıymeti çok daha iyi anlaşılacak.
Diğer piyasalardan farkı sence tek anlamda bu mudur?
Tabii çok ciddi farkları var. Yani barındırdığı felsefe, düşünce, akım itibariyle zaten diğer piyasalardan net bir şekilde ayrılıyor. Volatilite anlamında ciddi anlamda ayrılıyor. Yani diğer piyasalarla bana göre çok fazla benzerliği olan bir piyasa değil ama artık tabii bu kadar kurumsal yatırımın girmesiyle beraber ilk önce 65 bin, arkasında 69 bin dolarla beraber diğer piyasalarla birebir ilişki içerisinde.
Evet.
Eskiden bu kadar bizim ilişkimiz yoktu diğer piyasalarla.
Kripto teknik nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor.
<laughs> Böyle birazcık piyasa <laughs> konuştuktan sonra <laughs> Altuğ'la anlaşıyoruz. Bak Altuğ'un ayağını kaydırmak istersen ya da Altuğ'dan sıkıldıysan Altuğ işlerden. Hani ben buradayım biliyorsun yani. Kripto Teknik ailesinde sen de bir şey yapmak istiyorum. Altuğ'u buradan gönderebiliriz. Yani ismini de değiştirelim. Kripto Teknik değil de Kripto Temel yapalım. <laughs>
Altuğ'yla gayet iyi gidiyor. Biz zaten o Altuğ'yla üniversiteden arkadaşız.
Süper. Aynen.
Kripto Teknik'te gayet keyifli şekilde devam ediyor.
İnşallah Altuğ'u da ağırlama fırsatımız olur. Takvimimiz uyarsa diyelim. O zaman sevgili Oytun hemen Bitquiz bölümüne geçelim.
Evet, devam ediyoruz. Oytun Es'le birlikte. Sevgili Oytun, Bitcoin'i takvim olarak ve bilgi olarak ne kadar takip ediyorsun onu öğrenmek istiyorum.
Hadi bakalım. Ters köşe yapmazsın inşallah.
Bilmiyorum, ben ters köşeleri severim biliyorsun.
<laughs>
Bizde geri vites yok, hep ileri. <laughs> Devam ediyoruz.
Hadi bakalım, bizde de öyle. <laughs>
Şimdi biz halving'i geride bıraktık. Özellikle halving sürecinde böyle Bitcoin bir zirve yapma beklentisi olur. Ama gelecek halving ne zaman diye takvim olarak soralım bakalım, biliyor musun?
2024 Nisan.
Süper. 2024'ün Nisan ayında yeni halvingimiz efendim. Yani ödül yarılamamız olacak.
Tabii Nisan diyoruz da bu takvim gitgide değişiyor. Yani blokların kapanma süresine göre normalde 10 dakikada bir kapanması gereken bloklar tabii farklı dakikalarda kapanabiliyor. O yüzden o tarih ileri veya geri sarkabiliyor ama şu an planlanan 2024 Nisan.
Ne zaman çıkarılması bitecek Oytun? Tamamen yani artık Bitcoin hepsi çıkarıldı diyebileceğiz.
Tabii aynı mantık içerisinde onu da yılını tutturmak pek mümkün değil ama yani 2140'a kadar gitmesi planlanıyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey var, yani artık belli bir şeyden sonra 6.25, bundan sonra 3.12.5'a düşecek. Böyle yarı yarıya gittiği için belli bir yerden sonra önümüzdeki 10 yıldan sonra artık Bitcoin'in çok büyük bir kısmı çıkartıldığı için artık sembolik olarak çıkartılmaya devam edilecek yani.
Yani o madencilik yapmanın bir anlamı olmayacak değil mi? Ödül anlamında söylüyorum.
Evet, yani madenciliğin tabii farklı şeyleri de var, gelirleri de var.
Evet.
Madencilik tabii ki devam edecek. Proof of Work algoritmasının mantığı gereği ama çıkartılan Bitcoin'ler gitgide azalacak.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Biz yayından sonra Oytun'la buradaki bu güzel manzarada bir şeyler yemeye içmeye devam edeceğiz efendim. Görüşürüz.